Başlarda açıklamalar var. Orayı doğru anlamaya çalış. Sonra bir bak. Nasıl düzelteceksin bunu? Evet.
Bir de bana bakabilir misiniz?
Yok, sana bakırsa herkese bakar. İşte zaten o kadar çok talibi var ki müthiş. O yüzden ben sadece böyle işte çocuklar bir şey söylemem icap etmiyor. Söylerim. O da eline bakmak niyetiyle değil. O arızanın nereden kaynaklandığını bilmek açısından. Anlatabildim mi? Ama bu el çizgisini açıp da el bakıyor dediğin zaman ben bugün bir kitleniyorum. Çok çok talibi var.
Evet Mehmet Ali Bey.
Evet kardeşim.
Bir fuarla alakalı fikrinizi alalım inşallah.
Ben Avrupa'daki fuarlara genellikle büyük ilgi duyuyorum ve o yüzden de her çağırdıklarında geliyorum. Şimdi burada bu tür fuarlar hakikaten yeni bir uyanmaya, bir uyanışa da sebebiyet veriyor. Birbirimizi tanımamıza, efendim kendi eksikliklerimizi öğrenmemize, bilmemize de hizmet ediyor. Bu açıdan fuarlar hakikaten çok kıymetli. Ben de geliyorum buralara, soru sorusu olanın sorusu.